Vardım ki yurdundan ayak götürmüş, yavru gitmiş, ıssız kalmış otağı. Camlar şikest olmuş, meyler dökülmüş, sakiler meclisten çekmiş ayağı. Kangı dağda bulsam ben o maralı, kangı yerde görsem çeşm-i gazalı, avcılardan kaçmış ceylan misali, geçmiş dağdan dağa, yoktur durağı. Laleyi, sümbülü, gülü har almış, zevk-ü şevk ehlini ahü zar almış. Süleyman tahtını sanki mar almış, gama tebdil olmuş ülfetin çağı. Zihni dert elinden her zaman ağlar. Vardım ki bağ ağlar, bağban ağlar. Sümbüller perişan, güller kan ağlar. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı.